Arkadaşlar herkese merhabalar. Özal Durdu yepyeni bir videomla karşınızdayız. Neredeyiz arkadaşlar bugün? Ee, Ergene ilçesi Misinli Mahallesi, yani benim eski oturduğum yer Misinli köyündeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz Temmuz ayının bugün sekizi günlerden çarşamba akşam üzeri arkadaşlar saat dört iş çıkışında e, Misinli'ye geldim motorla. E, motoru Misinli'de bırakacağım. Ee, şimdi arkadaşlar malum bu motosikleti ben üç hafta önce bizim Levent Usta'ya bırakmıştım. Ee, niçin bırakmıştım? Balataları değişecek demiştik. Yağ contaları değişecek demiştik. Ee, eksantrik e, gergisi falan dağılmıştı motorun. Onlar değişti. Bir de arkadaşlar yağ tapası, yani alttaki o büyük vida e, dişleri sıyırdığı için biz her zaman eksantrik zincirinin olduğu taraftan yağ boşaltıyorduk. Oranın vidasını söküyorduk. Ama şimdi motor oldu dört dörtlük. Şimdi arkadaşlar motorda yaptığımız değişiklikleri hemen anlatayım kısa kısa. Arkadaşlar ilk önce debriyaj balataları değişti. Eski balataları dağıtmış motosiklet. Onların üçü değişti. Yerine gıcır gıcır yepyeni bir balatalar takıldı. Bunun eksantrik zincir yayını falan dağıtmış içeride arkadaşlar. Onlar değişti. Ayrıyetten eksantrik gergi e, o e, bir parça var bir içinde. Levent Usta bana gösterdi. Onu dağıtmış, onu yeniledik. Yağ contalarını yeniledik. Bir de aşağıda arkadaşlar şurada bir tapa var. Bakın yağ tapası var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama ben şöyle bir göstermeye çalışayım. Şu gördüğünüz civatayı da arkadaşlar yeniledik, güzelleştirdik. Ona bir dişmiş açıldı. Şu anda arkadaşlar motosikletimin çekisi falan e, her şeyi düzeldi. Hiçbir sıkıntısı yok. Sadece arkadaşlar e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Şanzımandan bir ses geliyor. Daha önce biz motoru yaptırırken yaptırmadan önce herhangi bir ses falan yoktu aslında ama şöyle arkadaşlar tabiri caizse şöyle bir ses var. Bakın. Şu iç kısımdan bir yerden arkadaşlar tak tuk tak tuk tak tuk diye bir sesler geliyor. Bakın dinleyin sesini. Bu kısımda büyük ihtimalle şanzıman tarafında arkadaşlar şöyle bir ses geliyor ama onunla şu an kullanıma herhangi bir zararı, ziyanı yok diyebilirim. Yani kullanıma herhangi bir engeli falan yok çok şükür.
Şu motorun bir sevmedim. Şu kaportalarını sevmiyorum. Bir de şu ön çamurluk siparişi vereceğiz. Bir tane ön çamurluk siparişi falan da gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki motosikletimizde aynalarımız yoktu daha önceleri. Sonradan biz bunu aynada yaptık. Ayna da taktık. Gayet güzel oldu. Zaten elciklerini falan söylemiştim. Elcikleri falan değişmişti motorun. Şu an arkadaşım, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Motorumda herhangi bir problem, sorun yok. Sadece dediğim gibi şu şanzımanda bir e, şanzıman motorun yani şanzıman kısmında büyük ihtimalle bir ses geliyor ama onun nedeni bilmiyorum. Dediğim gibi motoru yaptırmadan önce herhangi bir ses falan gelmiyordu. Motor yapıldıktan sonra bir ses başladı artık nedense. Onun sebebini ben de bilmiyorum. Eğer anlayan veyahut da bilen arkadaşlar olursa o sesi bir dinlesinler. Belki sizler de daha iyi, eğer motordan anlayan kişiler de varsa arkadaşlar. Onlar da yine yorumlar kısımlar, yorum kısımlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar Misinli Mahallesi'ndeyiz. Ee, şimdi ben motosikleti buraya bırakacağım ve ben Çorlu ilçesine döneceğim. Malum artık ben burada oturmuyorum. Tekirdağ Çorlu ilçesinde oturduğum için e, motoru burada babamlara bırakıyorum. Motor burada kalacak. Evet, şöyle motorun bir sağını solunu da göstereyim sizler için özel. Şöyle S F C'nin şu ön panelini de göstereyim sizler için. Evet arkadaşlar. Ha, bir de şu benzini bir kontrol edelim. Bugün hava biraz rüzgarlı. Benzin de iyi kötü var. Bir dahaki sefere geldiğimde buna benzin de alır koyarım. Evet arkadaşlar. Kup motor maceramız bu kadar. Bugünlük bu kadar diyelim. Bakalım haftaya mı artık bir daha ne zaman buraya gelirsem motosiklet videosunu tekrardan çekeceğim arkadaşlar. Malum bir de bisikletim var. Bisikletle ilgili bir de video çekeceğim arkadaşlar. Bisiklet üzerinde ne gibi bir değişiklikler yaptım. E, maliyetini merak edenler var. Onları açıklayacağım. E, bisiklet üzerinde ne gibi değişiklikler yapıldı, onları da sizlere tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Yaklaşık beş dakika oldu. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda belirtiyorlar. Diyorlar ki biraz uzun video çek. Ya ben elimden geldiği kadar arkadaşlar size video çekmeye çalışıyorum. Ee, inşallah bir de tamir videoları falan atabilirsem inşallah atacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomda görüşmek dileğiyle.